Bazen birinin davranışını anında kaba veya soğuk diye etiketleriz, değil mi? Peki ya o gördüğümüz şey aslında bir öfke değil de dile getirilmemiş, birikmiş, derin bir yorgunluğun ta kendisi ise? Gelin bu maskenin ardında ne var birlikte bakalım. Bu sözler insanın içine işliyor resmen. Ölene kadar yalnız yaşamayı tercih edecek kadar incittiniz beni. Ne kadar ağır bir cümle. Bu, bir insanın artık pes ettiği, kendini dünyadan tamamen çekmek istediği o kırılma anını gösteriyor. Peki ama bir insan nasıl olur da bu noktaya gelir? Bir zamanlar iyi biri olduğunu bilen birini hayatının sonuna kadar yalnızlığı seçmeye iten şey ne olabilir? İşte biz de tam olarak bu sorunun peşine düşüyoruz şimdi. İşte aslında bütün meselenin özeti bu. Biz birinin o mesafeli duruşunu, belki biraz keskin bir sözünü hemen kişisel algılıyoruz, üstümüze alınıyoruz. Oysa bu çoğu zaman buzdağının görünmeyen yüzü gibi. İçeride verilen görünmez bir savaşın, kimseye anlatılamamış bir tükenmişliğin dışarıya yansıması sadece. Buna yorgunluk maskesi diyebiliriz. Bu tabir durumu çok güzel özetliyor aslında. Tıpkı bir maske gibi. Kişinin içindeki gerçek fırtınaları, o mücadeleyi saklarken dışarıya bambaşka, belki de hiç istemediği bir yüz gösteriyor. Bakın, bu tablo her şeyi o kadar net anlatıyor ki, bizim dışarıdan bakıp kaba dediğimiz kişi aslında belki de sadece bitap düşmüş durumda. Ne kadar soğuk diye etiketlediğimiz o insan, kim bilir o an hangi yüklerin altında eziliyor, bunalmış hissediyor. Ve o mesafeli duran kişi, belki de içinden sadece beni anlayan biri yok mu diye haykırıyordur. Peki, nedir bu görünmez yükler? Yani bir insanı bu kadar yoran, tüketen o gizli ağırlıkların kaynağı ne? Gelin şimdi biraz da işin o kısmına inelim. Ama şunu unutmayalım, bu yorgunluk hani bir gece uykusuz kaldım da yoruldum gibi bir şey değil. Hayır, hayır. Bu katman katman biriken, ruhun üzerine çöken bir ağırlık. Mesela neyin yorgunluğu mu? Sürekli güçlü olmak zorunda kalmanın yorgunluğu. Hani herkesin sırtını size yasladığı ama sizin başınızı yaslayacak bir omuz bulamadığınız anlar vardır ya. İşte tam olarak onun yorgunluğu. Her şeyi bir arada tutmaya çalışmanın o bitmek bilmeyen yorgunluğu. Sanki on tane topu aynı anda havada çevirmeye çalışmak gibi. Aile, iş, arkadaşlar. Biri yere düşmesin diye çırpınırken harcanan o kimsenin görmediği devasa enerjinin yorgunluğu. Ve tabii ki yanlış anlaşılmanın o kahreden yorgunluğu. Siz onca fedakarlık yaparken, çabalarken birinin gelip sizin niyetinizi tamamen yanlış anlaması, işte o an hissedilen o derin hayal kırıklığı, o yalnızlık.
Herkes için, her koşulda orada olmanın getirdiği yorgunluk. Telefonunuz çalar, birinin size ihtiyacı vardır, koşarsınız. Ama kendi ihtiyaçlarınız? Onlar hep listenin en sonundadır, hep ertelenir. İşte o ertelemelerin yorgunluğu. Ve belki de hepsinden en ağırı, içiniz kan ağlarken yüzünüze o her şey yolunda gülümsemesini yerleştirmenin o inanılmaz yorgunluğu. O maskenin kendisi, taşıması en ağır yük belki de. İşte bütün bu parçaları birleştirdiğimizde büyük resim ortaya çıkıyor. Karşımızdaki durum bir kabalık değil, bir tükenmişlik hali ve tam da bu noktada yargılamak yerine empati kurmaya çalışmak, inanın her şeyi değiştirebilir. Bu cümle bütün bu anlattıklarımızın özeti gibi. O kaba değil, yorgun. Bu kadar basit ama bir o kadar da güçlü. Sadece bu bakış açısını benimsemek bile ilişkilerimizi iyileştirebilir, insanlara daha şefkatle yaklaşmamızı sağlayabilir. Yani bu bir karakter meselesi, bilinçli bir tavır değil. Bu, bir insanın taşıyabileceğinden çok daha fazlasını, çok ama çok uzun bir süre boyunca omuzladığının bir sinyali. Hatta belki de kelimelere dökülemeyen sessiz bir yardım çığlığı. Şimdi son olarak bir an durup düşünelim. Sizin hayatınızda belki de kaba diye yargıladığınız, yanlış anladığınız birileri var mı? Kimin tam da bugün bu anlayışa ihtiyacı var? Belki bir arkadaşınızın, bir aile üyenizin ya da belki de aynaya baktığınızda gördüğünüz o insanın.